Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annemin sakladığı paraları bulmaya çalışacağız. on, on bin toplam on binlik sakladı. dokuz tane binlik, iki tane de beş yüzlük sakladı. Şimdi hep beraber bulmaya başlayalım. İlk önce yastığın arkasına bakacağım. beş yüzlük buldum arkadaşlar. beş yüz. Bakalım başka nerelerde? Hadi bul bakalım. Hmm. Arkadaşlar bir buldum. Aa, beş yüz buldum arkadaşlar. Şimdi buralara geçelim. O da olmaz değil. Hı. Arkadaşlar binlik buldum. Yok, buraya sakladık. Aa, bin daha buldum arkadaşlar. Buraya baktın mı Lina? Oy. Binlik daha buldum arkadaşlar. Yok, buraya saklanmaz. Arkadaşlar Lina baktı, yere baktım. Binlik buldum. Ya buralardan baktım, görememişsindir kesin. Burada da değil. Allah Allah. Hiçbir yerde de değil. Lina bak, bunlardan arıyoruz, bunlardan. Onlardan bul kardeşim. Ben olsam buraya saklarım. Saklanacak yerlere bakıyorum. Oyun oynuyorum. Buralara ben saklardım aslında.
Allah Allah. Aa dur arkadaşlar, saymayı unuttum. Belki de tamamladık.
Ne?
Hayır arkadaşlar.
Bu mu? Burada mı? Burada mı?
altı bin yapmışız. altı, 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 altı. E daha olması gerek. Olur mu? Evet. Aa buldum. <laughs> Binlik buldum arkadaşlar. Bunu buraya da saklamış olabilir mi? Arkadaşlar yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Daha tamamlanmamış. Olabilir.
Ben tabii ki de diyorum.
Aa! <laughs> Binlik daha buldum. sekiz oldu.
Peki misin?
Yine baktım oraya.
Aa, altında buldum. Ama çok ağır.
Yine altını kaldıracağım. Burada burada. Yine altına kaldıracağım. Al. Al. Evet. Kaç olduk? dokuz. Bir tane kaldı arkadaşlar galiba. Hemen sayalım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha kaldı. Onu da bulursak tamamlayacağız. Dur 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 dur. Şey düştü. Düşmüş. Ne? Arkadaşlar biraz da bu taraflara bakın. Yine çık. Yine çık çık çık. Yine çık. Dur sen elleme bunları. Lambaya bakacağım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nasıl tadına bakın. Arkadaşlar paramızı tamamladık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.